Merhaba kardeşlerim, Himalaya Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle de şöyle bir lastik yapımı modelini sizlerle paylaşacağım. Cilveli lastik yapılış modeli. Güzel, farklı desenli, güzel bir lastik yapımımız var. Hep şiş örgüleri yaptık ama hiç lastik modellerini farklı ayrı vermedim. Bu sefer de dedim birkaç tane lastik modeli tarifini özel olarak vereyim diye düşündüm. Şimdi bunu böyle ben önceden ördüm sizlere göstereyim diye. Tekrar sizlerle beraber bir çalışma yapacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. Evde bulunan bir parça iple 3,5 numaralı şişimle sizlerle beraber yapacağız. Az bir ilmekle başlıyorum. Sadece bunun yapılışını göstermek için sizlere şu şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. Bu lastikleri nerelerde kullanırız? Yelek, ceket, kazak, bebek ceketlerinde, yani öreceğimiz iki şişle örülecek bütün örgülerin alt kısmında lastik olarak kullanabiliriz. Güzel, farklı bir lastik modeli. Bu şekilde sizlere ilmeğimizi attık. Ve en son buraya bir düğüm atarak pekiştiriyoruz. Ve şimdi lastiğimizi örmeye başlıyoruz. Şu şekilde ilk ilmeğimi aldım. Bu cilveli lastik dediğim işlemde önemli olan ters. Şu tersini şöyle önden üstten alarak iki kere dolayarak çekiyorum içinde. Yani aslında tek çekim oluyor. İki dolayınca iki çekilmiyor ama çekiliş şekli böyle. Ortasından alıyorum düzünü. Tersini tekrar ipimi öne alıyorum. Öne geçiriyorum. Şöyle iki dolayarak üstten iki dolayarak ya da çekilmez. Şu şekilde çıkartıyorum. Düzümü tekrar üstten alıyorum. Ve ipimi öne alıyorum. Tersimi şöyle iki dolayarak derken yani şöyle yaptığım zaman çabuk geçiyor ilmeğin içinden. Ya da ise fırtabilir. Düzünü şöyle üstten alıyorum.
Tersini ipimi öne alarak bana bakan ön yüzünden buraya takıyorum ve şöyle dolayarak geçiriyorum. Düzler aynı ortasından geçerek üstten alıyoruz. Burada da tersten yapıyoruz bu ilmek atış şeklini şu şekilde geçiriyorum. Tam ortasına batarak üstten alıyorum. Önüme ipimi alıyorum, takıyorum şişimi. Şu şekilde geçiriyorum. Bu eliniz alışınca kendisi kolaylıkla yapılır. Ben size göstermek için bu şekilde şu elimle o yüzden tarif ediyorum. Yani şöyle iki doluyorum ve çıkartıyorum içinde. Şu şekilde çekiyorum. Ortasından batarak üstten aldım düzümü. Burada da terslerde işlem. Şöyle iki doluyorum, çekiyorum. Bu da üstten şu şekilde çekiyorum. Ve bunun tam ortasından batarak üstünden aldım düzlerimizi. Terslerimizi önden böyle dolayarak içinden geçirdim. Bunu tekrar böyle alıyorum. Düzümü yaptım. Şimdi en son ilmeğimi örüyorum. Dönüşte onu örmeyeceğim. Şimdi şu kalan ipimiz sol tarafımızda olunca bu yüzü lastiğimizin ön yüzü olmuş oluyor. Bu tarafta çevirdiğimizde eğer ki bu başlangıç ipi bu taraftaysa, yani kalan ip bu taraftaysa burası örgümüzün arka yüzüdür kardeşlerim. Bunu bu şekilde buradan fark edelim. Şimdi biz şöyle çevirdik. Yani örgümüzün, lastiğimizin ön kısmı, çünkü bu kalan ipimiz solumuzda kaldı. Tekrar bir daha yapıyoruz. Baştaki ilmeğimi ben örmeden alıyorum ikinci sırada. Bak ters de geldi. Ters ilmek. İpimi önüme aldım. Biraz sıkıştırdım. Buradan taktım. İki kere doladım ve geçirdim. Geçiremedim. İki kere doladım ve geçirdim. Düzlerimizi ortadan üstten alıyoruz. Terslerimizi bu şekilde böyle dolayarak bu şekilde alıyoruz. Aynen bu şekilde.
Düzleri ortadan yine üstten, tersleri iki dolayarak böyle alttan, üstten. Bu da üstten alınmış oluyor. Şöyle doluyoruz ya. Bu şekilde. Tersin alışına dikkat edin. Düzde bir şey yok. Düz normal üstten alınıyor. Burada farklı olan şu terslerin şu şekilde içinden çıkartmak. Modeli yapan buradaki bu ters işlem şu. Düz aynen bir şey yok. Üstten aldık. Bu lastiğinde model veren şu şekil. Üstten aldım. Dolayarak içten geçiriyorum. Ve düz üstten alıyorum. En sonunu aldım ve bitti. Şimdi çeviriyorum. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Modelimiz böyle oluşmaya başladı. Cilveli lastiğimiz. Tekrar ters tek geldi. Hemen bu şekilde alıyorum. Düzümüzü arka kanadından üstten alıyoruz. Tersimizi ön kanadından içinden iki dolayarak geçiriyoruz. Şu şekilde şöyle geçiriyorum. Üstten bunu bu şekilde. Bunu böyle yapmamın sebebi pırtmasın diye, çekerken zor oluyor çünkü. Pırtmasın diye yine böyle tek olarak çıkıyor. İki doluyorum deyince yani oradan iki çıkıyor zannetmeyin. İki ilmek tek ilmek oluyor. Kolay geçmesi için ben böyle size böyle gösteriyorum. Üstten bu şekilde. Bunu şu şekilde de alabilirsiniz. Ben size anlaşılsın olsun diye, anlaşılır olsun diye öyle yapıyorum. Şu şekilde. Evet, şöyle. Geçirmesi kolay olsun. Düzleri de yine aynen üstten. En sonuncuyu örüyorum. Dönüşte örmüyorum. Şimdi modelimizin yine ön yüzüne geldik. Şöyle güzel bir lastiğimiz ortaya çıkıyor. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak her iki yönde de işlem aynı. Sadece buradaki yapılan iş düzleri bu şekilde üstten, şu terslerimizi ön taraftan şöyle iki doluyoruz ve çekiyoruz içinde. Yapılan işlem bu.
Şu şekilde çekiyorum. Düzü de üstten alıyoruz. Bunu bu şekilde. Eliniz alıştığında bunu kendiniz dedim ya, şu şekilde hemen oluverir, alınır. Anlayın diye ben böyle bir daha doluyorum ve çekmesi kolay olsun diye. Düz üstten aldım. Şu şekilde geçiriyorum. Üstten alıyorum. Şu şekilde geçirsin diye. Sonunda aldım ve bitti. Şimdi ön yüzümüzdeydik. Çeviriyoruz. Arka yüzümüze. Örgümüzün yani arka yüzü bu şekilde oluyor. Bu ip sağda olduğu müddetçe. Burası tersimiz, yani iç taraf. İşlem yine aynı. Sıkıştırdım, şöyle doladım ve aldım. Üstten alıyorum. Bu şekilde geçiriyorum. İlmekleri atıp da başladığınız zaman anlarsınız. İzleyerek yaparsınız. Zorlanmadan kolay bir şekilde inşallah. Örgüyü çok sevdiğim için ben böyle farklı farklı modellerle inşallah sizlere de tanıtımı yapacağım. Öğrenmişsinizdir inşallah. Düzleri böyle üstten, tersleri şu şekilde 2 dolar gibi alıyorum ve tek çıkıyor ama. Düzler de böyle bu şekilde. Şimdi ön yüzümüze geldik, örgümüzün ön yüzü. Böyle işte kardeşlerim. Cilveli lastiğimizin yapılışı bu şekilde. Yani şurada büyük yapmış olduğumu göstereyim. Aynen böyle bu şekilde oluyor. Burası ön yüzü. Çevirdiğimizde de burası arka yüzü. Çok güzel, farklı bir lastik modeli oluştu. Örgülerinizde değerlendirirseniz, severseniz istediğiniz örgünün ilk başına lastik olarak bu modeli yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.